Harika. Hayatım gel. Vallahi çok özledim. Elçin. Elçin şu kapıyı aç da. Elçin. Hayatım bak zaten konuşamıyoruz günlerdir. Allah aşkına aç kapıyı da konuşalım. Bak zaten sabahtan beri dinlemiyorsun, bir konuşalım. Hayatım kornaya bas. Elçin ne yapıyorsun ya? Ya bir bas. Elçin. Ya bir basma. Ya. Ya dur da bir insan gibi konuşalım. Elçin kime diyor? Ya şurada bir... Bas. Sabaha kadar kornaya bas. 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 Sabaha kadar bas. Hayır. Ya burada. Ya para. Bas sabaha kadar. Bas Elçin. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Ne oldu? Sevgilinecek halin yok ya Elçin Hanım. Ne oldu ha? Ya bir şey soracağız. Sabahtan beri bir şey anlatacağız. Dart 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 dart. Ya beni de ana yarattı ya. Beni de bir insan doğurdu ya. Yapma gözünü seveyim ya. Elçin mi yaman, Ceyhun mu yaman? Ben de buradan kalkarsam adam değilim. Arkadaş dur bir ya. İki... Şaka yapıyorsun değil mi? Allah! Ne oldu? Geri vitesi taktın buraya geliyorsun değil mi? E gel. Aklın yolu bir tabii. Sen bana kıyamazsın. Agresifim benim. Gel. Gel sen beni özledin ya. Beni öldürmeye çalıştı. Tanrı aşkına. Bu kız çıldırmış olmalı. Oğlum Ceyhun. Karşıyaka'nın sol açığı gibi. Önüne 40 metre top atılmış gibi. Koş oğlum koş! Canını sokakta bulmadın sen. Kaç!